Eski Asmalı deyince çok kalabalık oluyordu. Güzeldi. Şimdi eski Asmalı'nın geri gelmesini istiyor muyuz? Tabii ki istiyoruz.
2 yıl öncesine kadar, 2015'e kadar gayet iyi giden bir trend vardı. İşte daha öncesinden işte bir masa sandalye operasyonu oldu işte hükümet tarafından. Sigara yasağıyla birleşen, masa sandalyeyle devam eden, bunun gezi olaylarını takip etmesi klasik şeylerdir belki ama daha sonra patlamalar, bombalamalar, ölümler, şehitler derken biraz tabii insanların huzuru kaçtı.
Eskiden Asmalı nasıldı? Yani buradan geçemiyordun. İğne atsan yere düşmezdi. O kadar kalabalıktı. Masa sandalye yasağı çıktı. Asmalı bitti.
Burada masa sandalye kaldırılmasının en büyük nedeni aslında bu proje. Şöyle bir proje. Biz buradaki bütün mekanlar küçük. Yani bu insanların kapıların önündeki masaları sandalyeleri kaldırırsak bu insanlar iş yapamazlar.
Asmalımescit özellikle bu bölge için söylüyorum yani. Beyoğlu'nun çok yerini kastetmiyorum. Özellikle Asmalımescit üzerinde oynanan bir takım oyunlar olduğunu tahmin ediyorum.
İnşaat, boş dükkanlar, yeme içme üzerine daha çok dükkan var. Butik dükkan kalmadı. Kitapçı zaten yok. Sadece biz varız burada.
Eskiden burada kültür ve sanatın nabzı atardı ve yoğundu. Entelektüeller ciddi. Entel takımı değil. Entelektüeller, aydınlar, yurtseverler burada mekan tutar.
Eskiden buraya ilk gelen insanlar hep yazarlar, oyuncular bilmem neler gelirdi buraya. Hep.
Ben 78'den beri buradayım. Beyoğlu her zaman Beyoğlu'dur. Ölmez yani, ben inanmıyorum.
Zaman, zaman her şeyin ilacıdır. Hiçbir şey yoktan var olmaz. Vardan da yok olmaz. Lavoisier demiş.
Burada bir şey olması lazım ki insanlar buraya gelsin.
Bir kere bu güvenlik zafiyeti denilen şeyin ortadan kalkması lazım. Polis, TOMA, bunlar gidecek. Yani onun dışında yeme içme dışındaki dükkanların arttırılması gerekiyor.
İnsanları buraya tekrar çekebilirler, canlandırabilirler. Biraz basında buranın artık ele tekrar alınması gerekir.
Asmalımescit öldü mü?
Asmalımescit öldü. Yok canım, kolay kolay ölmez ya.
Afiyet olsun, yine bekleriz.